Arkadaşlar merhaba. Yeni action'ımıza hoş geldiniz. Hepinize saygılar, sevgilerimi iletiyorum. İnşallah iyisinizdir. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. En içten duygularımla, saygıyla karşınızda eğiliyorum efendim. Az önce bir kaçak geçti. Kamera kapalıydı. Bayağı bir inecek gibi oldu ama inmedi. Ben de kamerayı açtım. Şu tarafa gitti. Gelir umuduyla kuşları tekrar çıkardım. Hatta kuşları içeri sokmaya çalışıyordum ben. Diğer kümesi açmak için. O araba gelince ben yem sallayınca bunların da hepsi geri çıktı. Umut dünyası bekliyoruz bakalım. Neye niyet, niye kısmet. Çoğu kez böyle şeyler oldu. Hiç ummadığın zaman kaçaklar geliyor. Çok inecek gibi olan kaçaklar inmiyor. Böyle acayip durumlar yaşıyoruz arkadaşlar. Bugün cumartesi akşamı hava baya baya bir sıcak. beş gibi işten geldim. Bundan önce bir video çektik. Küçük kardeşimizi sevindirdik, Emocan'ı. Bakalım bu sefer kendi kendimi sevindirebilecek miyim arkadaşlar? Az önce demiştim bir kardeşimi sevindirdik ama kardeşim geldi beni sevindirdi. Kuşumu geri getirdi. Niye getirdin ama?
Abi anneannem nereye gidiyoruz?
He.
Şimdi kuş yazık olmasın.
Bakacak kimse yok. Şimdi ben niye özellikle bir daha çektim?
Yazık olmasın diye.
Şimdi kuşu ikinci, üçüncü videoda bunu görünce diyecekler ki millet bizi kandırdınız, kuşu çocuğa vermemişsiniz, kuş orada diyecek. Bizim çok cingöz takipçi arkadaşlarımız var böyle. Saniye saniye yazıyorlar. Ha, yeri gelmişken arkadaşlar hiç sevmediğim şu. Arkadaşlar bazıları şey, vakti olmayanlar için altı nokta üçte hemen o action'ın dakikasını söylüyorlar. Arkadaşım yapmayın. Biz video izlensin diye az buçuk reklam alsın diye uğraşıyoruz. Adam tutup oraya dakika söylüyor ya. Ben de gördüğümü siliyorum. Yalan yok. İnsanlar biraz seyretsin ya. O heyecanı bizde yaşasınlar. Öyle değil mi?
Öyle.
Aferin. Seni sevmeye başladım. Sen de hoş geldin. Adın ne senin?
Ömer.
Ömer. Arkadaşı nasıl tanırsın sen? İyi bir arkadaşın.
Aynı binada oturuyor.
İyi bir arkadaşım.
Evet.
Emin misin? Hadi öyle olsun. <laughs> İyi arkadaşlar. Kuşumuzu bırakalım.
Kanadı batmışlar.
Tamam, bantlı çek, o şekil kalsın. Nasip kısmet ne diyelim. Hatta Serhat'ın oraya atalım onu yine.
Atayım mı açıksa?
Sen tut oraya at.
Kümes var.
Evet arkadaşlar bakalım. Action olursa devam edeceğiz. Kuşumuz geri geldi. Karlıyız bugün. Evet arkadaşlar Serhat'ın kuşlarını açtık. Ali'nin kuşlarıyla baktık. Kaçak gelmiyor. Bir de Serhat'ın kuşlarıyla deneyelim dedik. Kuşlar çıktı, dizildiler oraya.
Bugün yakaladığımız kaçak bu. Tuncay Tüntaş kanal Instagram adresine yükledim resmini. Kuş isteyen arkadaşlar var. Maalesef gönderim de yapamıyoruz. Kuş da veremiyoruz. Verdiğimiz kuş da az önce gördüğünüz gibi geri getirip üstümüze atıyorlar. O yüzden kimseye kuşmuş yok bundan sonra. Şunu biraz uçurayım mı? Hava sıcak ama biraz, biraz daha serinlesin. Serhat, kaçağımız nasıl?
Fena değil ama inşallah döner amcaoğlu.
Uçurursanız döner.
Uçurursanız değil ya. Böyle kuşlar genelde
Bir bakayım amcaoğlu, bir araştır bakayım. Bir incele, irdele.
şeş tarzında da inşallah döner.
Şeyin, sen diyorsun ya birden girdi fırsat olmadı.
Tepeli.
Bize de aynısı oldu.
Ha. Sen mi yakaladın?
Ya kendi kendine yakalandı. İçeri girdi direkt zaten. Ben kamerayı açmadan şeye yakaladım ya.
Ama kıklaması var ha.
O Emocan çocuk var ya kuş vereceğim diye. Senden önce geri geldi gerçi de getirdi kuşu. Onu içeri soktum, al yakala dedim.
Ha verdin mi?
Verdim. <laughs> Artık babası mı izin vermedi. Ne yaptı? Anneannemgile gideceğiz falan dedi. Geri getirdi kuşu. Kısmet nasip.
Almadı yani.
Yani kuş geri bize kaldı. Biz kârdayız.
Patlamışsın da ha.
Atladık ya. İş görür mü?
Ama erkek değil mi?
Ben anlamam.
Erkek kuş.
Hiç ben valla merak ettim.
Tepeli de tepesi güzel yapışmış ha.
Şey gibi onu dedim. Bu ney makaracısı vardı ya.
Bursa Trakya makarası.
Trakya makaracısı şeyi gibi tepesi.
Tepeleri.
Değil mi? O bakınca aklıma ilk o geldi.
Ee, tepeyi varmış ama tepe yapışmış. Ne acayip bir şey olmuş. Baksana sanki çiçek var ya bu kuşta.
Haydi bakayım. Sağlam kuş gelmez ki zaten. Ama geldiği zaman baya bir açtı. Sokalım ağzına. <laughs>
Dur güneşi tam güneşe tutayım öyle yap.
Evet, dur zoomlayayım.
Ha.
Arkadaşlar dur odaklansın.
Bu kuşta kıklama var. Balgam var daha doğrusu.
Evet odaklandı. Evet uzman arkadaşlar inceleyin. Kafanızı ekrana çarpmadan bir bakın bakayım.
Bak kenar sanki şurada bir yer var. Tam ben onu göremedim. Şey mi çiçek mi orası?
Ben anlamam, köyden yeni geldim.
Şu elimin tam burada. Bak ben şu an kameradan ben de baktığım için.
Heh, dur uzman uzmanlar inceler şimdi.
Ee, yok ya bir şey yok herhalde.
Dur heh, şimdi odak düzeldi.
Ayıptır ya. Hayvanın tüm iç organlarını gösterdi.
<laughs> Bağırsakları göründü. Biri yazmış ya abi o nasıl zoom? Kuşun dişini gördüm. Biri de yazmış kuşun dişi mi var? <laughs>
Vallahi kuşun bütün iç organları gözüktü. Ayıptır ya.
İyi bakalım onu da uçuralım.
Kuş demiştir geldiğime geleceğime pişman ettim.
Döneğe de kimseye vermeyeceğiz, uçuracağız. Değil mi?
Uçuracağız onu.
Sahibi çıktı ama vermeyeceğiz. <laughs>
Sahibi çok, isteyen çok.
Dönek arkadaşlar, dönek izleyeceksiniz inşallah alırsın. Eğer bir tane daha yakalarsak çift çift uçururuz anasını satayım. Bu aralar dönek kaçak geliyor. Bir tane dolanıyordu alaca. Yukarıda. Ben videoyu açına kadar kayboldu gitti.
Dönek mi?
Evet, alaca bir dönek vardı. Dedim ulan bir de gelse çiftleriz döneğe diye ama olmadı. Evet bakalım arkadaşlar. Kısmet nasip. Arkadaşlar kaçağın peşindeydik. <laughs> Şu camdan içeri girdi. Arkadaş bize el salladı ama kuşu yakaladı mı yakaladı mı bilmiyorsun. Lan adamın evini zoomluyoruz şimdi. Olmaz, şöyle uzaktan çekeyim. Kuş oraya girdi.
Çaktırmadan çek.
Çaktırmadan çekeyim. Olsun ama sonuçta izlenecek. O şey kahvenin üzerindeki şey değil mi o?
He, kahvenin üzerindeki bina ya.
Bina.
Altta kahve var.
<laughs> Biz burada kaçak peşine koşarken kuş kendini içeri attı arkadaşlar. Şöyle fazla zoomlamadan çekeyim de. Yakalasınlar da Eymen'i gönder alsın lan.
Eymen dur şimdi burada dur.
Eymen. Eymen bak sana görev düştü. Kuş yakaladılar, gidip alacaksın.
Ya al işte ya.
Lan şura şura.
Gel.
Rüzgarların evinin orası.
Ben aşağıda Murat'la maça gireceğim ya.
Gel buraya.
Yakaladı mı acaba? Arap'tı değil mi?
He.
Ben de diyorum lan kuşa bak. Serhat dedi orada kaçak var. Kaçak kuşlarla, yabanilerle uçuyor dedi. Kuş rop diye kendini attı içeri. Evet bakalım. <laughs> İçeride kuşu yakalayıp verecekler mi bize? İnşallah dışarı salmaz tekrar.
Otur şurada.
Tutarsın.
Tamam otur şurada.
Eymen iki saniye bekle. iki saniye. Action yakaladık şurada. Bir ıslık çalsana arkadaşa. Neyse ayıp, ayıp olur ya. Bakalım arkadaşlar kuşu alabilecek miyiz? Az sonra.
Sana güveniyoruz
Eymen arkadaşlar, Eymen gidiyor kuşu almaya. Arkadaş orada işaret etti. Sakın bırakma dedi. Kuş gelmez dedik. Orada Eymen gidecek alacak. Bakalım neymiş. Biz Arap gördük ama.
Arap ya değil mi?
E, action, action bizi buldu arkadaşlar.
Arap o ya.
Arkadaşın elinde. <laughs> Neyse zoomlamayalım. <laughs> Yanında ailesi var sanırım.
Biz dedik çocuk gelip alacak. Sen şey yap, geliyor de, işaret et de.
Tamam tamam. Söyledik ya, çocuğu gösterdik tamam.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar kaçak. <laughs> Ya hayret bir şey.
Kaçak böyle olur ha, her yerden yer.
Her yerden kısmet. İyi fark ettik ama. Fark etmesek adam çıkarıp atacak.
Ben de şaşırdım çünkü.
Telefonla konuşuyor. Arkadaş hiç istifini de bozmuyor. <laughs> Gelsin arkadaşlar bakalım neymiş. Kaçağımız. <laughs>
Geliyor. Bence o Arap Mardin'di.
Ne? Mardin miydi?
Mardin'di.
Bizim Arap olmasın kaybolana.
Yavruydu. Yok.
Arkadaşlar Eymen'i yolladık ama Eymen çok gönülsüz gidiyor. O gidene kadar kuş yaşlanır zaten. Tüy dökümüne girecek kuş.
Adam elinden kaçırır belki de kuş.
İnşallah kaçırmaz.
Ama adam herhalde kuşu anlıyor herhalde, kuşu tuttuğunu.
<laughs>
Adam eline almış bakıyor kuşa.
Ee,
Değer biçiyor. <laughs> Şimdi demez mi otuz lira verin ondan sonra.
beni de çek bak, Araplarımız yemiyor bak.
Çekiyorum zaten.
Böyle bir Araplardan bir tane daha gelecek şimdi.
Bakalım arkadaşlar, ben de heyecanla bekliyorum. Ne kısmetli adamsın ya. Oğlum adam a- adam zanneder ki kuş gösteriyoruz, kuşu salmasın.
Beyaz güvercin olsa daha iyiydi. Ya. Çek amcaoğlu.
Çekiyorum amcaoğlu.
Resim, resim olarak da çekiyor mu?
Resim alırım. Gördün mü seni nasıl uçurdum?
Ya ayıp etmişsin, öyle olur mu?
<laughs>
Vallahi öyle olur mu? Ayağımızın altında.
Ya ayağın altına koyacaktım Alevi. Sonra Gazman aklıma geldi.
Aynen.
Dur dedim Serhat'a bir komiklik yapayım, bir espri katayım.
Bak aynı şekil resim istiyorum senden.
Tamam bu resmi alırsan atarım WhatsApp'tan.
Tamam. Güzel bir şekilde biraz süsle beni yakışıklı göster.
Tamam seni <laughs> ama bana güvenme. <laughs> Photoshop'u açınca böyle başka bir moda giriyorum ben.
Ha, oynama hiçbir şeyle. Bikini mikini giydirmeye kalkmayasın.
Yok o kadar değil. Yapmışlığın var mıydı lan sana öyle bir şey?
Evet.
<laughs>
Araba biri yazmış ki bu pis kim diye böyle.
Bir ara robot yapmıştım.
Robot yaptım bir de öyle yaptın. O yorum yapan kimdi ben onu bilmiyorum.
Ee,
Bu pis kimdi yazmıştı altına böyle.
bilmem ki. Hatırlamıyorum. Epey bir zaman oldu.
Bayağı oldu.
Öyle muzluluklarımız olmuştu arkadaşlar. Eymen gitti galiba. Arkadaş aşağı bakıyor ama kuşu vermiyor.
Adam da kuşu vermiyor yani. Evet, yanında bayan var. Çek.
Çekmiyoruz. Çekemiyoruz arkadaşlar. Tam çekiyorum. Ailesi çıkınca kameramızı geri çevirdik. Eymen'le konuşuyorlar. Eymen ikna etmeye çalışıyor. Eymen'e çık dedilerse yukarı, Eymen hayatta çıkmaz şimdi.
Çıkmasın zaten ya, kendi indirsin. Niye çıkıyor? Eymen çıkarken bir de küfür eder adam.
İşte diyorum ya Eymen <laughs> orada bir rahat altı kat var değil mi? Beş kat.
Bak adam orada hala kuş elinde.
Pazarlıklar devam ediyor arkadaşlar.
Altı kat orası.
Çekmiyorum. Ailesi var diye. Eymen'le arkadaşın pazarlığı devam ediyor. Arkadaş buraya bakarak bir şeyler söylüyor. Kör mü değilse kaçırmasaydınız kuşunuzu. Kuş sizin mi diyor. Markasında ne yazıyordu diyor.
Evet.
Kaç kilo yem vereceksiniz diyor falan filan. Harbiden ha. Adamın elinde mi kuş? Ben göremiyorum.
Evet.
Niye vermiyorlar? Eymen gelince sorarız arkadaşlar. Kuşu vermiyor arkadaş. Al sana beyaz ya. Amma poz sevdin sen de ya.
Tam beyazlar. Ama güzel duruyor mu bak?
Çok güzel duruyor.
Vallahi. Güneşe karşı çek.
Özgürlük, özgürlük anıtı gibisin.
Bak ha şimdi daha iyi duruyor.
Tamam, kavga ettiler bak.
Hem bir çift. Siyah beyaz. Ben Galatasaraylıyım ama.
Olsun. Ha, adam camı kapattı. Burada canlı yayın şey yapıyor. Şu Lig T V'de falan oynarken başka Fenerbahçe T V falan söylüyor ya, göstermiyorlar. <laughs> Biz de ona döndük. Adam camı kapattı sanırsam arkadaşlar aşağı inecekler. Eymen'e kuşu verecekler. Eymen bir on dakika sonra burada gelir. Serhat bu aralarda poz veriyor.
Evet.
Bakalım.
Kuşlarımız bak biz böyle ilgi göstererek seviyoruz.
Tabii açlıktan değil yani, ilgiden.
Yo açlıktan değil. Kuşlar böyle geliyor ama.
Biliyorum ya. Ka- yeterince doydular zaten.
Ha bırak.
Ben de yem yokken geliyorlar. Sana yeme geliyorlar.
Aç bıraksınlar bazen geliyor.
Bak yakından baktı, seni tanıdı ya, gitti.
Bizi tanıdı. Şu sarı baskıyı görseydin ha yemin içinde.
He.
Oturuyordum geliyor buraya konuyor, buraya konuyor. <laughs> Üstümüze konuyor.
Şimdi yeme girmiş. Bir önceki şey girmişti, o gagası kırık olan.
Yemliğin içinde.
Şimdiye kadar gelmiş olması lazım. Ortalıkta yok. Bakalım arkadaşlar, Eymen gelince devam edeceğiz. Bakalım kuşumuz neymiş? Kaçağımız neymiş arkadaşlar? Bahisleri atıyorum, alta yazın. Kuşun Arap olduğunu biliyoruz ama kelebek mi? Mardin mi? Dolapçı mı? Nedir? Evet.
Mardin.
Bahisleri alıyoruz.
Evet yorum yapın herkes arkadaş.
Serhat Mardin diyor arkadaşlar.
Sizce kuş neydi?
Evet, yorumları alıyoruz, bakalım kim haklı çıkacak. Tabii kuş gelirse. <laughs> Evet, devam edeceğiz. Siz yorumlara çökün.
Eymen. Ali amcana ver çıkarsın.
Tamam, siz benim paketimiz geldi, bakalım iddiayı kim kazanacak?
Arkadaşlar Evet.
Yaboza benzettim ama.
Yaboz olmasın. Ana! Yavru yaboz.
Yaboz.
Vallahi mı?
Ben yaboza benzettim. Kutuyu tam açmadım.
İçeri girdi kuş, biz de adamdan istedik.
Yaboz ya. Ulan yorum yapan arkadaşlar şimdi şaşıyorum.
Hadi la. Hepiniz kaybettiniz.
Ne oldu?
Ha.
Bu da Arap dedi. Arapmış lan.
Arap.
Çakal bizi kandırıyor ulan.
Ama dolapçı.
Çapraz.
Dolapçı çıktı.
Çapraz.
Çapraz mı?
Çapraz.
Biz burada konuşurken kuşu gördük. Aha dedik kaçak. Kuş içeri girdi.
Kahvenin üstü var en üstü. Lap dedi oradan yabozlar çıktı. Kuş kendini içeriye attı.
Marka falan var mı? Arkadaşlar <laughs> günün kaçağı, günün tutağı.
Yavru dolapçı.
Bir do ama ben dedim ya dolapçı mıdır? Bir...
Çapraz.
En azından ismini ben saydım.
He.
<laughs>
Çapraz ama ben Mardin'e benzettim açıkçası buradan görüp.
Çapraz dediğim bak bilgi ver bir. Çapraz nedir?
Tamam. Ben Mardin sandım, pardon.
Tamam yok çapraz diyorsun ya.
Yani çapraz yani diğer kuşlarla çiftleşmek bilir.
Hı. Yani dolapçıyla.
Bak.
Kelebek dolapçı mı? Ali Reis getirdiğin kuşu çekek mi?
Çek.
He? Ben de biliyorum parayla aldın. Nasıl bir kuş diye.
Çek diyor ya parayla.
Geri attın içeri. Çaldın demedik ya. Parayla aldım çek diye. <laughs>
Çek diyor parayla, hani yakalamadım anlamı.
He. Yok yok onu biliyorum parayla aldığını. Evet arkadaşlar. Camdan pencereden giren kuş <laughs> aldık. Hayırlı uğurlu olsun.
Aa.
<laughs> Bugünkü kaçağımız böyle oldu.
Evet. Kuş genç ama ya, kızma daha da.
Aman kuş kuş kaçırmayalım. Bantla da unutup kaçırmayın. Serhat, ne tam temiz kalpli insanlarız. Ne dedim ben sana? Video dışında konuştuk ya. Dönen yanına bir de dolapçı falan olur. Uçururuz döndürürüz bak.
He, uçuruyor.
Yarım saat olmadı arkadaşlar Serhat'la konuşurken dolapçı geldi. Mevlam gönderdi.
Kuşlar nasıl çıktı? Telden o şey ufak şeye düşmüş.
Meslek sırrı.
Ben de çıkarttım şimdi, hayvanlar bir giriyor bir çıkıyor.
Dikkat et, o karabaşı kaçırsın oradan gitme.
Video uzun oldu. Bakalım ne kadar kırpabilirim.
Kimi çağırdın?
Niye iş kırpma?
Hayır.
Bence burayı kırp, kırp sonra başka bir video.
Bunu mu? Niye?
Kümesimizin yeni karabaşı be.
Yeni karabaşı.
on numara karabaş gelmiş.
O zaman sıfırdan çekelim.
Sen bunu ekstra.
Bence bu, bunu ayrı bir
Ayrı video mu yap diyorsun? Peki öyle olsun o zaman. Arkadaşlar bunu ayrı bir video yapacağız. <laughs> Tamam öyle yapalım o zaman.
Ama bu kuş şey markalı.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.